Merhabalar canlar, Dumanakademi kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer karşınıza TYT sorusuyla çıktım arkadaşlar. Güzel bir muhakeme problemi sorusu. Ne yapıyoruz? YKS'yi duman ediyoruz, devam ediyoruz. Hadi bakalım sorumuza bakalım hemen. Görünüşleri aynı olan 15 tane bilyeden 14 tanesinin ağırlığı aynı, bir tanesinin ağırlığı da diğerlerinden farklı ve fazlaymış. Zaten diğerlerinden fazla olunca diğerlerinden farklı olmuş oluyor. Evet. Şimdi arkadaşlar eşit kollu terazi ile en az kaç tartım yaparak farklı bilyeyi kesin olarak buluruz? Ben burada eşit kollu teraziler çizdim. Çok güzel çizdim gerçekten bu terazileri. Şimdi kesin olarak buluruz diyor değil mi? Burada kesinlik var. Kesinlik varsa şanslısın bu tip sorularda. Bunu da unutmayalım. En az bir de tartım yapacağız. En az tartım yapmak için arkadaşlar bunların sayıları fazla olsun. Yani 15 tane bilye var. Şöyle düşünelim. 15 tane bilyenin 5 tanesi burada olsun. 5 tanesi burada olsun. Diğer 5 tanesini bu köşeye koyalım. Yani ayıralım. Bunu tartmamış olalım. Arkadaşlar bakın bu bilyeler dengedeyse, yani bu birine ağır basmıyorsa, dengede kalıyorsa, ulan bu cümleyi niye gereksiz yere uzattım? Dengede kalıyorsa o zaman ağır olanlar burada değildir. Nerededir? Ağırlıkları aynıdır. 5 tanesinin ağırlığı 5 tanesinin ağırlığı aynıdır. Demek ki ağır olan buradadır. O zaman direkt otomatikman ne yaparız? Bunları elemiş oluruz. 5, 5, 10 tanesini elemiş oluruz. Hemen atlamayacağım. Bak şimdi. Hocam ağır olan burada olsun. Arkadaşım ağır olan burada olursa burası ne yapar? Ağır basar. Burası ağır basarsa direkt ağır olanın burada olduğunu anlarsın. Diğerlerinin aynı olduğunu yine anlarsın. Yani 5, 5, 10 tanesinin yine aynı ağırlıkta olduğunu anlamış olursun. Fark etmez. Hocam ağır olan burada olsun. Ağır olan burada olursa bu kefe ağır basar. O zaman aynı olanlar burada olmuş olur. Yine 5, 5'ten yine 10 tanesi elenmiş olur. Yine benim elimde 5 tane bilye kalır. İstediğin kadar zorla yani. 5 tane bilyeyi ne yapmış olursun? Elinde bırakmış olursun. Tamam mı? Arkadaş hocam 15 bilyeyi niye öyle tart? Arkadaşım 15 bilyeyi 2, 2. Sonuçta geriye mesela 11 tane bilye kaldı. Böyle de dağıtabilirsin, yapabilirsin ama bu mantıksız değil mi Allah aşkına? Siz de en az tartım yapmak istiyor. O yüzden sayısını bunu direkt hemen bölsene. 5 tane burada, 5 tane burada, 5 tane de burada. Eşit sayıda olsun ki kim ağır basıyorsa ne yapacak? Pat diye aşağı inecek. Yani bu mantıkla düşüneceksin. Şimdi 5 tane var. Şimdi arkadaşlar 5 tane var. Ben şöyle düşünmem lazım. 5 taneyi nasıl dağıtabilirim? Tutup da 2 tane burada, 3 tane burada yaparsan olmaz arkadaşım. Ağır basanı bulabilir misin öyle? Bulamazsın. Şöyle yapacaksın. 2 tane burada aynı sayıda. 2 tane de burada. Bir tane de şöyle kenarda kalsın. Arkadaşlar eğer burası dengedeyse, bakın burası dengedeyse ağır olan zaten bir tane şu kalanın içindedir. Ama sen şanssızsın arkadaşım. Ağır olan burada olmasın. O ağır olan çünkü burada arkadaşlar bunlar dengedeyse o zaman direkt otomatikman bunlar eleniyor. Hemen ikinci tartımda zaten ağır olanı ne yapmış oluyorsun? Bulmuş oluyorsun. Kesin olarak bunu bilemezsin. O yüzden oraya dikkat edeceksin.
O yüzden ağır olan bunlardan birinde olsun. Mesela bu ne yapsın? Aşağıya bassın. Ağır olan buradaysa geriye o zaman arkadaşlar şu 1 ile 2'nin aynı sayıda olduğunu, yani aynı ağırlıkta olduğunu anlarsın. Bunlar otomatikman ne yapmış olur? Elenmiş olur. Ağır olan burada olsa da yine ağır basan burası olur. 1 ile 2 yine elenmiş olur. Yani her halükarda benim 2 tane bilyem ne yapar? Kalır arkadaşım, kalır. Yani şunlar ne yaptınız? Elediniz. Yani 2 tane bilyem kaldı benim. Tamam. Orayı anladınız değil mi? Tamam. 2 bilyem kaldı. Yani birinci tartıyı yaptım. İkinci tartıyı da tarttım. Geldi üçüncü tartıya sıramız. Arkadaşlar 2 tane bilyemiz kaldı ya. Kimin ağır olduğunu anlamak için bir tanesini buraya bir tanesini buraya koysan hangisi ağır basıyorsa anlamaz mısın? Ya bu ağır basacak ya da bu ağır basacak. Hemen anlarsın. Demek ki 3 tane tartmamız yeterliymiş. Üçüncü tartıda kesin olarak kimin ağır olduğunu buluruz arkadaşlar. Mükemmel bir soru. Tamam mıdır? Ne yapıyoruz? YKS'yi duman ediyoruz arkadaşlar. Siz bana ne yapıyorsunuz? YKS'yi duman edeceğinizi yorumlarda belirtiyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.